Değerli izleyenler, Bandırma Haber olarak bugün değişik bir konuğumuz var. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, kendi içimizden bir konuğumuz var. Bandırma Haber'in yazarlarından, yazıhanesinden ve yıllardır köşe yazılarıyla tanınan Bandırma'da Sayın Fikret Çağın'la birlikteyiz. Fikret Bey, sizinle bugün konuşacağız yine Bandırma'yı, çevreyi, avcılığı. Hoş geldiniz diyelim sohbetimize.
Hoş bulduk hocam.
Önce bir sizi tanıyalım, daha doğrusu Bandırmalılara tanıtalım. Kısa bir özgeçmiş alabilir miyim sizden?
1937 doğumluyum. İlk okulumu Manyas'ın Kızılsa köyünde bitirdim. 1950 yılında Bandırma'ya göç ettik. Anne ocağı burası. Baba ocağından anne ocağına geldik. Burada zanaata girdim. Mobilya sanatını öğrendim. Daha sonra işte hayat böyle devam etti. Evlendim. İki çocuğum oldu. Bir oğlum, bir kızım. Kızım okudu, yargıç oldu. Geçen yıl emekli oldu. Oğlum burada. Yanımda mesleğimde yetişti. Otocam üzerineydim. Sonradan mesleğim otocam oldu. Oğluma devrettim işimi. Yaşlandık, kendimiz emekli olduk.
Emekli oldunuz ama köşenize çekilmediniz. <laughs> Çekilmediniz.
Çekilmedim, çekilmedim hocam.
Evet. Evet. Şimdi bir avcılık döneminiz var önce sizin.
Oradan başlayalım, <laughs> oradan başlayalım, doğru.
Oradan başlayalım. Daha sonra çevreye geleceğiz yavaş yavaş. Evet.
Benim abim avcı olduğu için ben de meraklandım herhalde. Derken hoşuma gitti. İlk yıllarda öldürme amaçlı, avı vurma, elde etme amaçlı başladım. Bir iki yıl sonra yaban hayatı tanıdıkça tükenir olmasına tanık oldum. Korumaya başladım ondan sonra yine avcılığımın içerisinde nasıl koruyabilirim? Bu camiadan kopmadan o camianın içine kulübe, Avcılar Kulübü'nde başkan oldum.
Hangi Avcılar Kulübü?
Yönetimde. Merkez Avcılar Kulübü'nde bir seçim sonucu yönetime geldim.
Nerede?
Orada o yılların Bandırma Kaymakamı Alev Akçura'ydı. Çevreye duyarlı bir kaymakamdı. Manyas Gölü'nde avlanan bir pilot tarafından, helikopter pilot tarafından avlanan kuğularla ilgili bir rapor tuttuk. Oradan başladık korumaya. Mülki amirlerden de destek alınca biraz da işimiz kolaylaştı. Başladım ben yaban hayata katkı vermeye, yani ondan almak yerine katkı vermeye başladım.
Çok da iyi oldu avcılığa başladığım. Toplum içinde pek hoş görülmese de avcılık bana çok şey kazandırdı. Yaban hayatın tükenişine tanık oldum. Korunması gerektiğini düşündüm hocam.
Evet.
Bu uğurda bir hayli uğraş verdim. Dolayısıyla çevreyi tanıdım. Çevreye gönül aktı. Kuş Gölü malum Bandırma'da önde çıkan çevrede Kuş Gölü'ydü. Ben de o gölün kenarında yetiştiğim için onun da çok sıkıntılar içinde olduğuna tanık oldum. Nasıl popülasyonun zarar gördüğünü, toplu ölümler yaşandığını. Dolayısıyla yani biz seçilmiş, atanmış olmamamıza rağmen Avcılar Kulübü Başkanlığı hariç iş edindim. Çevreye gönül verdim. Böyle yaban hayatı, vahşi doğayı çok sevdim.
Evet. Kuş Cenneti, Kuş Gölü dediniz az önce.
Böyle gitti.
Geçtiğimiz günlerde de Sayın Münip Bayraktar çok güzel bir Kuş Gölü slide gösterisi yaptı.
Evet.
Hatırlarsanız eski Kuş Gölü'nden günümüze gelen Kuş Gölü'nün sürecini bir yerde yansıttı belgesel olarak.
Evet.
Siz de o günleri yaşadınız. Ne durumdaydı Kuş Gölü? Herhalde suyu içiliyordu değil mi Manyas?
Kuşgölü'nün biz köyde ilkokulu bitirdim dedim ya. O ilkokul çağlarında göl kenarındaki tarlalarımıza gittiğimizde annelerimiz destinin, su desteleri vardır topraktan. Onun ağzına tülbentini bağlar, bizi göle gönderir. Derin yerinden alın der. Suyu doldururuz. O gün o suyu orada içeriz. Eve dönüşte de yine desteleri doldurur, gölden su getirirdik.
Evet.
Köy suları, sondaj suları biraz daha sert olduğu için gölümüzün suyu çok tatlı bir sudur. Ve o zaman tarım ilaçları da yoktu. Böyle sanayi atıkları falan yoktu. Doğa çok temizdi.
Şimdi içebilir miyiz Kuş Gölü'nün suyunu?
Efendim?
Kuş Gölü'nün suyunu içebilir miyiz? <laughs>
Şimdi Kuş Gölü'nün sularını şöyle söyleyeyim hocam. Bu bilim adamlarımızın, bilim insanlarımızın verdiği raporlar mevcuttur bu eğer belediyede duruyorsa festival sonucunda. Kuş Gölü'nden su içen hayvanlar erken doğum ve düşük yapma ile karşılaştılar. Tarım, sulanan tarımlarda çoraklaşma, kurumalar oldu. Hatta biliyorsunuz Etibank'la mahkemelik oldu Sığırcı Köyü. Sulamalı tarımdan arazilerinin yanması, bitkilerin yanması sonucu ve kazandılar mahkemeyi. Çok enteresandır. Bir yetkili şöyle dedi. Ya iyi oldu bizi mahkemeye verdiler. Asidimizin %25'ini kaçırıyormuşuz. Düşünün, asit kaçıyor suya.
Her türlü, bakın Edincik tavukhanelerinden, hava üssünden, sanayiden bütün firmaların atıkları Kuş Cenneti'nde. Artık bu gölün suyu içilmeyeceği gibi Kenan Evren geldiği zaman buraya, ben de beraber o grubun içindeydim. Kayıkla gölü gezdireceğiz. Ölü balıklar vardı suyun üstünde.
Evet.
Toplu ölümleri sık sık yaşadı göl. Yani gölün tarihçesi bir gün anlatsak bitmez.
Tabii ben espri olarak söyledim, içilmeyeceğini pekala biliyorum.
Tabii.
Çok kötü durumda da olduğunu biliyorum.
Tabii. Tabii.
Bugün kuş cenneti, Kuş Gölü'ne zaman zaman yine gidiyorsunuz. Ne durumda? Pek iyileşme belirtileri yok herhalde.
Şimdi yok hocam, yani Kuş Gölü kurtulamaz. Şöyle kurtulamaz. Sığırcı tren istasyonunun oraya bir arıtma tesisi yapılırsa, bir kanalizasyon açılır göl kenarından Karadere'ye bağlanırsa, göle bu atıklar girmezse Kuş Gölü kurtulur. Bunun dışında Kuş Gölü kirlilikten kurtulamaz. Şimdi enteresandır. Ne olacak canım, birkaç kuş işte her halükarda gelir gider. Bu zehirli sularla tarım sulanıyor. Ve bu zehirli atıkların suladığı tarımlar gıdalar zinciriyle insanlara geliyor. Bakın devletlerin hastanelerine bakın. Her şey kentte böyle ama bizim burada adım atacak yer yok hastanelerde. Teşhisi konmamış hastalıklar dolu. Yani bu
Bandırma çevre sorunlarını çok yakından hisseden bir kent diyorsunuz her bakımdan.
maalesef
Örneğin Bandırma Limanı var. Müthiş bir toz dumanı değil mi? Sık sık da yazılarınızda dile getirirsiniz.
Bandırma Limanı başlı başına bir dert Bandırmalılar için. Bakın biz bunu dile getirdiğimiz zaman bizim karşımıza çıkan soru şu, cevap şu. Efendim limanı yıkamayız, yanlış yapılmış. Tamam, o yanlış. Arkasını iskana açmışız, yanlış olmuş. O da yanlış. Bu iki yanlış bir doğru getirmiyor. O halde ne yapılabilir?
Önlem almak gerekiyor. Önlem almak.
Çevre yasaları var. Bunları yerler ıslatılabilir. Arabaların üstüne branda çekilebilir. Bunkerler yükseltilir, kepçe ta içine kadar girer, boşaltılır. Tozumalı hallerde seyyar perdeleme duvar yapılabilir. Çevre yasalarında bunların hepsi var. Bu tozun %70'i önlenir. Orada binlerce insan oturuyor. Yüzlerce konut var ve pahalı da oranın konutları. Adam evinde balkonuna çıkıp bir çay içemiyor. Çamaşır kurutamıyor. Penceresini açamıyor. Yani söylemekle değil, gidip görmek lazım. O kadar ağır her türlü madenin, bazı da kimyasallı maddelerin tozları ve o bölgenin insanında akciğer hastalıkları, rahatsızlıkları, solunum yolları birinci derecede anılıyor. Doktorlara sorun, hastanelere. Bunlar araştırıldı, söylendi kamuya. Ama bir önlem alınmıyor.
Evet.
Alınabilir. Var, çareler var, yok değil.
Peki Bandırma'da çevre sorunları çok fazla diyoruz.
Alınmıyor. Çok fazla.
Buna karşın çevresel kuruluşlar da var. Çevresel kuruluşlar, çevre ilgili kuruluşlar görevini yapıyor mu sizce? İsim önemli değil, genel olarak yani.
Şimdi çevresel kuruluş deyince bir defa
Yoksa tabela dernekleri mi?
verecek cevap bulamıyorum. Elbette biz 1992 veya 3 yıllarında, 1993'te SOS Çevre Gönüllüleri platformunu burada ben kurmaya çalıştım. Başardık da. 40-50 tane aktif üyemiz vardı. Bizim kamuoyuna tüzel kişiliğimizi kazandırma adına Gerçek Gazetesi'nin sahibi rahmetli Nihat Özbek ve sizler destek verdiniz, tanıttınız. Ondan sonra 5-6 sene çok güzel işler yaptık biz. Kalıcı somut eserlerimiz de var. Pek fazla anlatmak istemiyorum kendimizi. Bir kıvılcım çaktık çevre adına. Daha sonra yönetim değişiklikleri oldu derken bu Karşıyaka'da Tatlısu'daki tersane olayı gündeme geldi.
Tersane olarak.
Orada çevrecilerde kopmalar başladı. Bizi de bezdiren durumlar yaşadık ve ben bir noktadan sonra kendi kabuğuma çekilmeyi tercih ettim. Biz bir kıvılcım çaktık. Keşke devam etseydi. Birçok isimler altında çevre faaliyetleri okuyoruz basından ama yapılan herhangi bir şey yok. Örneğin Banvit'ten angusların kokusu gelmeye başladı Bandırma'ya. Kimse Banvit'i telaffuz edemiyor. Ben Banvit düşmanı veya Bagfaş düşmanı falan değilim. Banvit olmuş, Bagfaş olmuş. Eğer bu topluma bir zarar varsa bunun adını da sanını da söyleyeceksiniz. Varsa bir çözümü. O insanlar da insan ya, isteyerek yapmazlar bunu.
Zaten onlar da önlemini aldılar son dönemlerde.
Almaya çalışırlar.
Onlar da duyarlı davrandılar.
Ama dile getirmekte yarar var.
Onlar. Evet, evet, evet.
Yani bunu zikretmekten çekinmenin bir anlamı yok.
Tabii tabii zaten Banvit Yönetim Başkanı Sayın Ömer Güvener de bunu kabul etti ve gerekli önlemleri aldı.
Yaşam hakkını korumak.
Son dönemlerde o sıkıntı yaşanmıyor.
Şimdi bakın hocam, madem çevreden açtık, ben şöyle söyleyeyim. Yeni Ziraatlı köyünde sulama amaçlı yapılan gölette toplu balık ölümleri öldü.
Evet.
Balıklar öldü, yaşandı bu.
Evet.
Toplu balık ölümleri yaşandı. Şimdi buradan ilçe tarım numune almış, analiz ettiriyor. Duyduğumuza göre biz daha böyle detaylı analiz yaptırmadık şimdiye kadar. Çok detaylı analiz oluyor. Tamam. Bu analiz olumsuz geleceği %100. Olumsuz gelse ne olacak diye benim kafamda bir soru. Ya sembolik bir ceza kesilecek ya da yüklü bir ceza kesilecek. Sonuç ne olacak? Adam der mi, verdim parasını kirletirim arkadaş.
Lodoslarda gelen kokuyu nasıl önleyeceksiniz? Şimdi diyorlar ki Avrupa bunu yapıyor. Gidin bakın kardeşim nasıl yapıyorsa öyle yapın. Bir kentin hemen dibine günde yüzlerce ton atık çıkaracak 10 bin hayvanın bulunduğu damı kurarsanız bunun siz temizliğini yapamazsınız. Sineği de üretir. İşte kara sinekten kurtulamadık. Yılbaşı geldi. Hala kara sinek var evlerimizde. Bu lodos havalarda o kokuyu çekmek zorundayız. Siz bunun bedelini ödemişsiniz. Ha, arıtma, ben yazımda arıtma yapsın diyorum ama o bile yeterli değil. Arıtma yapsa kokuyu ne yapacaksınız? Bandırma'nın kaderi diyorum ben çevre kirlenmesi.
Evet. Peki dediniz ki yıllar önce güzel çalışmalar yaptık çevre konusunda. Bu arada hemen Sayın İrfan Aslıcı'yı da analım değil mi? Onun da bayağı katkıları olmuştur.
Evet, İrfan Astunç SOS Çevre Gönüllüleri Platformu'nun 6 yıl başkanlığını başarıyla yaptı bu kardeşimiz.
Evet. Evet.
Tabii başkanımız, genel başkanımız Türksen Başar Kafaoğlu'ydu.
Onu da kulaklarını çınlatalım onu. Evet. Evet.
Bunu ben hiçbir parti ayırmadan bütün partileri gezerek üyeler tespit ettim. Topladık bu grubu. İrfan'a bu başkanlığı tevdi ettik. Ben hep koruyucu oldum onların etrafında.
Evet. Peki Fikret Bey şunu da sorayım.
Başarılıydı.
Bandırma çevre sorunlarını yoğunluğuna yaşayan bir kent. Buna rağmen Bandırmalılar çevre konusunda yeterince bilinç sahibi mi acaba?
Bandırmalılar bireysel olarak bütün Türk toplumu şöyle düşünüyor. Ben ne yapabilirim? Halbuki her insanın güzel yaptığı bir şey vardır. Birisi güzel yazı yazar, birisinin sesi güzeldir. Mutlaka bir şey yaparsınız ama bireyler ben ne yapabilirim diye düşünüyor. Bir şey arıyor, bir örgüt arıyor.
Örgütlenmeyle örgüt arıyor.
Ama örgüte üye olma şeyinde yaklaşmıyorlar, onu göstermiyorlar yani o yakınlığı. Şimdi kaç dernek var burada, kaç kişisi var derneklerin? Çok önemli bu.
Örgütlü mücadele lazım diyorsunuz.
Örgütlü, mutlaka örgütlü mücadele lazım hocam.
Çevre sorunlarının
Elbette. Yani dış ülkelerden örnek verilir. İşte 8 bin nüfuslu yerde 15 bin üye var birçok derneklere. Burada bir Hasan Basri Onat vardı. TÜKODER, Tüketici Haklarını Koruma Derneği.
TÜKODER'in başkanı.
Ben oraya sık sık gidiyordum. Ne zaman halkımızın canı yanar bir konuda acı ona gelir, o zaman gelir bulur o derneği.
Evet.
Yoksa kendiliğinden böyle bir dernek kurmuşsunuz, ben de üye olmak istiyorum diyene daha rastlamadım. Çevrede çevre sıkıntısı yaşayanlar bize geldi. Bizim o 45-50 tane aktif üyemizi kastetmiyorum. Onlar çok mümtaz kişilerdi. Çevre gönüllüleriydi. Ama daha sonra herhangi bir mahallede bir şey olmuşsa o kişi geliyordu. Sadece o sorunu dile getiriyordu. Ama öyle de olsa bu toplumu aydınlatmakta yarar vardı. Böyle.
Evet. Peki yıllardır her konuda yazı yazıyorsunuz ama çevre ağırlıklı yazılarınız daha da ilgi görüyor. Yorulmadınız mı? Çevreyi anlatmaktan, çevreyi dile getirmek.
Çevre derken burada günlerce konuşabiliriz. Ben şunu da hatırlatmak istiyorum. Öyle ağaç dikmek, deniz kenarından pet toplamak çevrecilik anlamına gelmiyor. Mesela 3. köprü yapılacak. Orada binlerce ağaç kesilecek. Ben buna olumlu bakıyorum. Eğer o ağaçları kesmemek için köprüyü yapmazsanız, günün birinde bu sene çok fazla orman yangını yaşadık. O orman yanarsa o orman da gidecek, köprü de yapılmayacak. Eğer bir şey gerekliyse oradaki o ağacı keseceksiniz. O işi yapacaksınız ülkeye gerekliyse. Varsa gücünüz o kestiğiniz ağaç kadarını başka yere, benim ülkem daha çıplak. Birçok step araziler var, boşluklar var. Ekilebilir. Bu sene kaybettiğimiz ormana içim hala yanar. Bunlara hiç ses çıkarmayanlar, köprü yapılacak, önünde ağaç kesilecek diye kıyamet koptu mu, ben çevreden çok başka bir şey arıyorum burada. Çevreye salt bakmak lazım. Sağdan soldan değil, çevreye çevre gibi. Çünkü benim dışımda olan her yer çevre. Ben bunun temiz olmasını, sağlıklı olmasını istiyorum. Herkes için. Tüm toplum için.
Evet Fikret Bey, bu güzel söyleşi için çok teşekkür ediyoruz. Bu çevre mücadelenizin devam etmesini, bu heyecanınızın hiç dinmemesini diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum hocam. Vallahi çevre dedim mi heyecanlanıyorum işte.
<laughs> Evet, peki çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, bugün içimizden bir konukla beraberdik. Sayın Fikret Çağın'la birlikteydik. Köşe yazarı, Bandırma'ya duyarlı bir çevreci. Bir başka programda bir başka konukla buluşmak üzere. Hoşçakalın efendim.
Sürçülisan.